Bay Mobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuz Xiaomi ile ilgili. Xiaomi'nin yepyeni güncellemesi MIUI 14'ün yeni özelliklerinden bahsedeceğim. Kapsamlı bir video arkadaşlar. Bir sürü yeni özellik var. Bunların hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve sanırım Türkçe içerik olarak bu kadar kapsamlı bir MIUI 14 içeriği de bence yok. Rastlamadım arkadaşlar. Bu içeriği sizlere çekmek için de uzun zamandır bir Xiaomi telefon arıyordum. MIUI 14'ü yükleyebileceğim bir telefon arıyordum. Gidip Xiaomi Mi 11 Ultra aldım sevgili arkadaşlar. Bu telefonu, yani bu özellikleri ben telefon almadan da anlatabilirdim. Bazı içerik üreticilerinin yaptığı gibi ben de yapabilirdim. Bazıları telefon almıyor ama almış gibi, kullanmış gibi telefonu inceliyor, deneyim videosu çekiyor. İşte yine aynı şekilde özellikleri hiç görmemiş, canlı canlı tatmamış ama bu özellikleri anlatan videolar çekiyorlar. Hani dilim döndüğü kadar, anlatabildiğim kadar MIUI 14 özellikleri anlatacağım. Yaklaşık bir 4-5 gündür de ben bu özellikleri kullanıyorum arkadaşlar. Artık test etme vakti, sizlere anlatma vakti. Lafı çok uzatmayacağım. MIUI 14 özellikleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Xiaomi'nin MIUI 11 Ultra telefonunu almıştım dedim ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi MIUI 14 sürümü EU-ROM sürümü yüklü. Dolayısıyla bu sürüm arkadaşlar Türkçe dil desteğinde barındırıyor. Çin ROM'undan farklı olarak o ROM'daki gereksiz şeylerin hiçbiri de burada yok sevgili arkadaşlar. Öncelikle ben size burada hemen ayarları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi MIUI 12 ve MIUI 13'te olmayan ikonlar burada mevcut. Artık ikonlarımız daha güzel ve daha büyük, daha anlaşılır ikonlar burada var. Diğer bir özelliğim şurada, ben hemen arkadaşlar size kapanış şeyini göstermek istiyorum. Ben bu kapanış animasyonu mu deniyor, ne deniyorsa artık bunu ben daha önce diğer sürümlerde görmemiştim. O yüzden farklılık olarak ben bunu gördüm diyebilirim mesela. Böyle ekranda kararıyor. Ne tarafa doğru yapıyorsanız. Kontrol merkezini göstermek istiyorum. Bu kontrol merkezinde böyle çok fazla değişik bir şey yok ama yine de şu alttaki Mi Smart Hub falan onları ben daha önce görmemiştim. Şuradaki ses açma kapama butonumuz ve yine parlaklık ayarımız biraz daha değişik. Daha önce sanki alt kısımdaydı, böyle yatay duruyordu ve Wi-Fi ve şebeke bölümü de yine bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yana doğru kaydırdığımızda diğer detayları da görüyoruz. Evet, burada yine farklı olarak gördüğümüz şimdi simgelerimiz önceki sürümle aynı. Orada bir problem yok. Widget'larda ve simgelerde farklılıklar var. Widget'lara daha sonra gireceğim. Simgeleri size göstermek istiyorum. Süper ikon diye bir şey var. Simgenin, yani varsayılan cihazın, Xiaomi'nin kendi uygulamalarında bu özellik var arkadaşlar. Mesela kameraya basıyorum. Edit ikon diyorum.
Burada ikonlarımızı değiştirebiliyoruz. Farklı farklı ikonlar yapabiliyoruz. Mesela kamera uygulamasının ikonunu şu şekilde hemen değiştiriyorum. Evet, gördüğünüz üzere kameramız artık bu şekilde arkadaşlar. Hemen açalım bir kamera. Evet, böyle bir kamera uygulaması bu şekilde süper ikon olarak değişti. Bunu yine değiştirebiliyoruz. Farklı ikonlar dediğim gibi var. Böyle yapabiliyoruz. Bu şekilde çok büyük bir ikon da yapabiliyoruz. Yani ne işe yarar bilmiyorum ama görsel olarak bence güzel duruyor. Tabii ki bunu temalar uygulaması üzerinden uygulamaların farklı farklı ikonlarını da indirebiliyorsunuz. Ben burada ücretsiz bir uygulama, bir tema göremedim. Mesela bu güzel Cyberpunk robotu diyor. Bunların hepsi ücretli. Bundan sonra bir de widget'ları göstereyim. Widget'lar şurada yine daha güzel göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi değişik değişik widget'lar görebiliyoruz. Bir sürü farklı widget'ımız var. Bu widget'lar MIUI 13'te de vardı. MIUI 14'te de var. MIUI 14'te mesela şu 13'te şu widget'lar yoktu. Bu şekilde yatay değişik widget'lar yoktu. Burada artık bu da var. Hatta bunları değiştirebiliyoruz. Daha doğrusu mesela burada batarya şeyi vardı ama tabii şu an şarjı yok, o yüzden gösteremiyorum. Bir şey bağladığınız zaman, bir saat bağladığınız zaman, bir kulaklık bağladığınız zaman onların da detaylarını burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine hava durumu var. Bunları değiştirebiliyorsunuz bu arada. Ben size farklı widget'lar da göstermek istiyorum. Zaten en güzel özelliği, bence en farklı özelliği widget'lar özelliği oluyor. MIUI 13'te de ben bunu çok beğenmiştim ama MIUI 13'te bu widget'ları globale vermemişlerdi. 14'te bunları globale verecekler mi bilmiyorum ama Eurom'da bunlar mevcut arkadaşlar. Bir sürü farklı widget de görebilirsiniz. Mesela hareketli saat widget'larımız var bu şekilde. Bunu değiştiriyorum. Notlar uygulamasına bakabiliriz. Burada bir sürü farklı. Evet. Gayet güzel widget'lar var. Yani bence mükemmel olmuş bu widget'lar bölümü. Şu şekilde saat, RAM vesaire değişik widget'lar burada da var. Hava durumu ile ilgili widget'larımıza bakalım. iPhone esintisi var bu widget'larda. Güzel. iPhone'daki bu güzel özellikleri tabii ki de kullanabilir. Bence hoş olmuş, güzel olmuş. Daha fazlasını da yapabilirler ki yapmışlar bence. Mesela burada adım sayarımızı gösteren bir widget'ımız varmış. Security bölümünde de bunu göstermiştik. Settings bölümü var. Burada ekran sürelerini gösteriyor. Hangi uygulamayı ne kadar kullanmışız, kaç dakika kullanmışız onları gösteriyor. Hoş, güzel widget'lar olmuş. Ayrıca burada arkadaşlar bonusları göstereyim. Xiaomi yine lansmanında tanıtmıştı. Ana ekranımıza işte hayvan ekleyebiliyoruz, çeşitli bitkiler ekleyebiliyoruz. Onlarla etkileşim halinde olabiliyoruz demişti. Gördüğünüz gibi bu hayvanlar uyuyor arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim.
Yakından da görmüş olun. Şöyle dokunduğunuz zaman uyanmaları lazım. Hareket etmeleri lazım. Evet, kızım bunları hareket ettiriyordu. Şimdi uyanırlar. Evet, gördüğünüz gibi burada uyandı hayvanımız. Uyudu tekrar. Bunlar uyandıklarında tabii ki farklı farklı dokunmalarınıza tepki veriyorlar da gündüzleyin daha çok oluyor. Gece geç saatlerde bunlar uyuyorlar. Sizin tepkilerinize çok fazla cevap vermiyorlar. Dediğim gibi farklı tepkiler veriyorlar. Kimi işte kafasını yaklaştırıyor, kimi gülüyor, kimi kuyruğuyla oynuyor, kimi top çıkarıyor, topla oynuyor falan. Böyle değişik güzel widgetlar oldu. Şurada da ben farklı bir widget daha göstermek istiyorum. Klasörleri de bu şekilde arkadaşlar büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada klasörleme yapmışım ve bunları büyük yapmışım. Bunları tabii ki normal küçük de yapabiliyorsunuz. Mesela buradan seçtim, küçülttüm, gördüğünüz gibi klasörümüz böyle oldu. Bu şekilde farklı şekillere de gelebiliyor. Bence görsellik olarak mükemmel olmuş diyebilirim. Ben çok beğendim. Evet, uygulama kasası vardı. Uygulama kasası burası oluyor arkadaşlar. Burası daha önce de vardı. Burada da var. Buraya bir sürü widget ekliyorsunuz. Ne gibi? iPhone gibi arkadaşlar. iPhone'da da biliyorsunuz böyle bir bölüm var. Buraya bir sürü widget ekleniyordu. Aynısı burada da var. Yine bir benzerlik seziyoruz burada. Yine burada ben size widgetları göstereyim. Normal şartlarda bu widgetların altında isimleri yazıyor. Yani hava durumuysa hava durumu, işte security ise security. Bunları kaldırabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Onu da buradaki ayarlardan yapıyorsunuz. Mesela remove text from widgets diyor. Widgetların yazısını sil diyor. Böyle gördüğünüz gibi widgetların yazısı geri geldi. Bunu sevmiyorsanız kaldırabilirsiniz. Bu MIUI 14 ile beraber gelen bir özellik oldu. Basit ama bence hoş bir özellik. Pil bölümüne girdim arkadaşlar. Şu üstte gördüğünüz gibi pil tasarrufu yazıyor. Bir de yanda hafif silik olarak pil yazısı var. Bazı ayarlarda, bazı bölümlerde bu var. Şimdi pil tasarrufu bölümündeyiz. Yana doğru kaydırdığımda şu şekilde pil kısmına gelmiş oldum. Yani buradaki ayara gelmiş oldum. Ayarlar arasında bu şekilde geçişler yapabiliyoruz artık. Daha önce var mıydı bilmiyorum ama ben bunu yeni gördüm. Bir de yine iPhone'larda gördüğümüz bir özellikten bahsedeceğim size. Ben bakayım galeride istediğim bir yazı var mı? Evet. Galeride mesela arkadaşlar şöyle iPhone'larda biz bunu görüyorduk. Artık Xiaomi'de de görüyoruz. Diyelim ki bir fotoğraf var ve o fotoğrafta çeşitli yazılar var. Bu yazıları kopyalamak istiyorsunuz. iPhone'da şöyle yazıları basılı tuttuğunuz zaman seçebiliyordunuz ki burada da gördüğünüz gibi basılı tuttum. Yazıyı seçtim. Bu şekilde yazıyı kopyalayıp girip başka bir yere ekleyebiliyorum. Notlar bölümüne girip ben bunu ekleyeceğim arkadaşlar.
Evet, notlar uygulamamıza hemen girelim. Buradan yeni bir not oluşturup ekleyelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar yazı gayet sorunsuz, gayet güzel bir şekilde fotoğraftan alındı. Bu ekran görüntüsüydü. Ben ekran görüntüsü değil de direkt fotoğraftan bir yazı almak istiyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi fotoğraftan da yazıların hepsini küçük büyük fark etmez hepsini kopyalayabiliyoruz. Kopyaladım, aldım, geldim buraya yapıştırdım. iPhone'da çok fazla kullandığım bir uygulamaydı. Çok fazla kullandığım bir özellikti. Buraya da geldi. En küçük yazılar bile gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmadan, bozulma olmadan buraya aktarılmış oldu. Bence harika, efsane bir özellik olmuş arkadaşlar. Duvar kağıtlarını göstermek istiyorum. Xiaomi'nin kendi duvar kağıtlarını yine buradan şöyle duvar kağıtlarına girelim. Buradaki hareketli duvar kağıtlarını biliyorsunuz zaten, bunlar hazır olarak buraya geliyor. Ayrıca burada MIUI 14 ile beraber gelen duvar kağıtlarımız var. Bunları da size göstereyim hemen. Şu çok güzel bir duvar kağıdı arkadaşlar. Böyle bir tane daha, bu şekilde bir tane daha. Bu geldi ve bu geldi. Bunlar bence gayet güzel duvar kağıtları. Şu yeşili bu defa seçmiş olalım.
Daha önce gördüğümüz ama biraz daha geliştiren bir özelliğimiz daha var. Sanal RAM olayı. Bu sanal RAM olayı biliyorsunuz ki daha önce hemen hemen bütün Xiaomi telefonlarda vardı. Bu modelde 12'ye 3 GB ekleniyordu sanal RAM ile birlikte. Ben burada MIUI 14'ten sonra 12 GB RAM'e ekstra bir de 7 GB'a kadar ekleyebiliyorum. Bunu daha önce ekleyebiliyor muyduk bilmiyorum. Çünkü bu telefonu MIUI 13 ile birlikte kullanmadım. Direkt MIUI 14'ü yükledim ve bunun 7 GB'a kadar çıktığını gördüm. Bildiğim kadarıyla bu en yüksek 3 GB'da arkadaşlar. Böyle ekstra bir durumu var. Tabii ki telefonu hızlandırır mı, hızlandırmaz mı? Bu tartışılabilir. Çünkü bu telefonun özelliği zaten iyi. Ben bunu kapalı yaptığımda da 3 GB aldığımda da 7 GB aldığımda da performans olarak bir farklılık hissetmedim.
Yeni özelliğimiz iPhone'larda alıştığımız bir özellik: arkaya dokunarak ekran resmi alma veya bunlara çeşitli görevler atama. Bunu biz diğer Android telefonlarda çeşitli uygulamalarla yapıyorduk. Uygulamayı yükleyerek yapıyorduk. MIUI 14 ile birlikte Xiaomi telefonlarımıza herhangi bir uygulama yüklemeden direkt olarak ek bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bence bu da gayet güzel olmuş. Zaten olması gereken bir özellikti. Şöyle göstermek istiyorum. Arkaya iki defa tıklayınca bu şekilde ekran resmi alıyor ve gayet stabil çalışıyor. Ufaktan bir gecikmesi var ama bence güzel çalışan ve olması gereken bir özellik.
Evet, artık videonun sonuna geliyorum. Benim gördüğüm yeni özellikler bunlardı. Belki Çin ROM'unda, Çin sürümünde çok farklı özellikler de var ama genel anlamda değişiklikler bunlar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.